Evet, herkese günaydınlar. Öncelikle bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Her coğrafyada kadının gerçekten hak ettiği değeri görmesi dileğiyle bütün dünya kadınlarının Kadınlar Günü kutlu olsun diyerek programımıza başlıyorum. Hemen stüdyo konuğum pedodonti uzmanı doçent doktor Barış Karabulut'la beraberiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhaba, günaydın, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Diş deyince e, hemen ilk önce aslında korkular akla geliyor.
Doğru.
Yayın öncesi de konuştuk. Ben de çok e, uzun yıllar diş korkusuyla yaşadım. O yüzden birazdan o diş korkusu nasıl aşılır ona geleceğiz. Çocuklar için e, hem çocuklar hem büyükler için diş sağlığı çok önemli. Ama çocuklar diş sağlığında ilk muayeneye ne zaman getirilmeli?
Evet. Aslına bakarsanız bizim e, pedodonti yani çocuk diş hekimi uzmanları olarak işimiz hamilelik döneminde başlıyor. Aslında keşke hamile anneler hamilelik döneminde bize e, gelebilseler. Hani bu vesileyle ben de Dünya sekiz Mart Kadınlar Günü'nü kutlayayım. Hamile annelerimize de buradan mesaj vereyim. Aslına bakarsanız çok faydalı bilgiler alabilirler hamilelik döneminde. Çünkü öncelikle kendi ağız hijyenleri, kendi oral sağlıkları, ağız sağlıkları iyi olursa, yeterli seviyede olursa bu çocuğa da yansıyacaktır. Bilirsiniz yani hamilelikte diş kaybı yaygın bir e, mittir e, şeyimizde.
Kalsiyum eksikliği nedeniyle mi acaba?
Aslına bakarsanız değil, tamamen e, hormonal değişiklikler sebebiyle hamile annelerde diş eti büyümeleri oluyor, diş etlerinde kanamalar oluyor. Dolayısıyla bu kanamalardan dolayı fırçaladığım zaman kanayacak korkusu ve isteksizliği geliyor. Bu birinci sebep. Bir başka sebep de e, sürekli bir mide asidi salgısından dolayı işte kusmalar, öğürmeler gibi sürekli ağızda bir asit salgısı oluyor ya.
Aa, evet, mide yanması.
Aslına bakarsanız tam tersi çok daha fazla fırçalamaları, çok daha fazla ağız hijyenine önem göstermeleri gereken bir dönemde bu sebeplerden dolayı çürüye yatkınlıkları çok artıyor. Bu sebepten dolayı fırçalamayı bıraktıkları için aslında işte her hamilelik bir çürük gibi bir toplumda bir inanış var. Halbuki tam tersi, sadece bakımı daha iyi yapmaları, ağız hijyenleri, hijyenlerine daha dikkat etmeleri gerekiyor.
Ekstra hamileyken o zaman kadınlar biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Kesinlikle, çünkü şöyle söyleyebilirim. Çürük aslında bakarsanız e, transfer edilebilen mikroorganizmalarla oluşan bir süreç. Yani hamile anne çocuğu eğer kendi ağzında pek çok çürük dişi varsa, sağlıksızsa kendi ağzı, çocuğunu her öptüğünde, kokladığında, onunla herhangi bir e, eşyayı paylaştığında kendi ağzındaki mikroorganizmaları çocuğuna transfer ediyor. Dolayısıyla kendi ağzı ne kadar steril ve temiz olursa çocuğuna bu mikroorganizmaları transfer etme şansı da o kadar az olacak. Çocuğun çürük riski giderek azalmış olacak. Yani aslında çürük genetik değil. Yani kişiden kişiye bulaşan bir şey değil. Yani veya nesilden nesile aktarılan bir şey değil.
Ama e, gıdalarla ve mikroorganizmalarla oluşan bir şey. O yüzden önce aile, sadece anne de değil tabii ki. Burada baba, kardeşler, çocuk.
Evet, yine hemen kadına yüklemeyelim her şeyi.
Tabii ki, tabii ki ama biz hep e, oradan gittiğimiz için ilk sorumluluk annede tabii ki. Önce ailenin tüm bireylerinin diş sağlığı iyi olacak ki o çocuk da daha steril bir ortamda büyüsün. Sorunuza gelecek olursak da ilk muayeneyi biz genelde üç yaşında yirmi süt dişi sürmüş olan çocukla beraber tanışma seansını yapmak isteriz.
Evet, çocukların da diş korkusunu aşarak.
Evet, evet.
Peki çocuklar diş fırçalamaya ne zaman başlamalı?
Aslına bakarsanız yine burada aile, özellikle anne, babaya iş düşüyor. Çocukların çok fırçalamasını beklemiyoruz. Normalde fırçalama dediğimiz olay aslında e, diş temizliği diyebiliriz. Çünkü ilk diş çıktığı anda başlar. Yani bu altı aylıktan başlayacak. Tabii ki bunu çocuktan beklemeyeceğiz. Burada fırçalama dediğimiz zaman hani sürekli emen bir çocuğu nasıl sürekli fırçalayacağız şey ama fırça sadece kelime anlamı olarak fırça. Yani burada temizlik kastediyoruz.
Temizlik.
Burada çok basit bir gazlı bez, bir tülbent, ıslak bir tülbentle bile her emzirdikten sonra çocuklarını dişlerinin üzerindeki o sütü almaları bile bizim için yeterli.
Aa.
Yani ilk diş çıktığı andan itibaren diş temizliği başlamak zorunda. Çocuk fırçasını tutmaya başladıktan sonra iki üç yaşından itibaren de beraber fırçalama alışkanlığını ona kazandırmak zorundayız.
Aa, bak bunu hiç bilmiyordum. İlk defa duydum.
Evet, evet.
Yani emzirirken bile demek ki e, dişleri temizlemeli.
Tabii. Tabii çünkü sütte laktoz dediğimiz bir şeker var. Ne kadar şeyde dünyanın en besleyici besini de olsa anne sütü çok uzun süre temas ederse dişlere ve saatlerce dişin üzerinde kalırsa çürütecektir. Eskiden biberon çürüğü adı verilen bir çürük vardı. Şimdi adını daha genelleştirmek için erken çocukluk çağı çürüğü demeye başladık. Çünkü sadece biberon değil etken, anne sütü. Yani kavramı biraz daha genişletmek ve dikkat çekmek için. Yani anneler ne yapabilirler? Her emzirdikten sonra dişin üzerindeki e, süt artığını alacaklar. Memede uyutmamalarını tavsiye ediyoruz. Uzun süre sütle, e, özellikle e, çok küçük yaşlarda üst ön dişlerindeki çürük bebeklerin tamamının sebebi sütle uzun süre uyumaları. O sütü uzaklaştırırlarsa çürümeyecektir dişler.
Hmm. Peki siz orada biberona değinmişken ben hemen aklıma geldi.
Hı hı.
Hı hı. E, biberon ve emzik nedeniyle e, diş yapısının bozukluğunda, diş şeklinin bozukluğunda da değil mi?
Tabii. Tabii.
Çok önemli bir etken var.
Tabii onu da belli bir yaşta bırakmak gerekiyor. Yani maksimum iki yaş civarında biberon, emzik gibi e, alışkanlıkları bırakmak gerekiyor. Bu alışkanlıklar ne kadar uzun süre kullanılırsa daha kalıcı oluyor ve bırakması o kadar zorlaşıyor tabii ki ve damak yapısını söylediğiniz gibi bozuyor.
Evet, kesinlikle. Peki florürlü e, diş macunlarıyla ne zaman fırçalamaya başlamalı?
Aslına bakarsanız bu da çok tartışmalı bir konu ve bu da maalesef yanlış bilinen bir konu. Yani ülkemizde pek çok aileden, pek çok ebeveynden duyuyorum. Yani florlu macundan bir korku var.
Burada tamamen aslına bakarsanız kişiye özel, yani aslında uygulamaların kullanılacak tüm e, dişle ilgili veya sağlıkla ilgili tüm enstrümanların kişiye özel hekim tarafından planlanması lazım. Yani kimi çocukta üç yaşında başlayabilir, kimisinde beş yaşında başlayabilir. Bu tamamen çürük riskiyle alakalı bir durum. Ama buradan söyleyebileceğim, kesinlikle flordan korkmalarına gerek yok. Çünkü her şeyde nasıl e, aynı şeyi konuşabiliriz. E, bir herhangi bir şey ne kadar fazla aşırı tüketilirse o kadar zararlı olacaktır. Flor da yani çok uzun süreler yüksek dozlarda tüketilirse ve yutulursa zararlı. Yani e, macunu yutmayan çocuklarda florlu diş macununun çocuğa herhangi bir zarar vermesi mümkün değil. Tam tersi çürüye karşı dişi güçlendirecek elimizdeki tek ajanımız flor.
Peki e, deminden beri de çocukların e, diş hekimi korkusuna gelelim gelmeyelim diye konuşuyoruz.
Hı hı. Evet.
Hı. Çocuklardaki bu diş hekimi korkusunu, sendromunu nasıl yenebiliriz ki bu sadece çocuklarda olan bir şey değil.
Evet. Değil, değil.
E, biz büyükler de diş hekiminden korkabiliyoruz.
Evet. Doğru. Şimdi bunun e, yönmenin, yenmenin yön, e, şeylerinden, yollarından önce sebeplerine bakarsak çocuklar öncelikle bilinmeyenden çok korkarlar. Yani bilinme, bilmediği bir ortama götürdüğünüz zaman çok korkarlar. Bunu aşmanın yolu da nedir? Sağlıklıyken, yani canı yanmıyorken, her şey yolundayken bir diş hekimiyle, bir pedodontistle tanıştırmak. Çünkü o ortamlar artık çocuk klinikleri bildiğini biliyorsunuzdur. Çok güzel böyle çizgi film karakterli, oyun alanlı, onlara uygun dizayn edilmiş yerler. Oralara geldiği zaman hekimle tanışması, sadece bir koltuğa oturup kalkması, ağız dişlerini göstermesi, küçük ödüller kazanması onu motive edecektir. İleride oraya gerçekten bir ihtiyaç sebebiyle geldiği zaman da bu korkularını yenecektir. Çünkü hekimi artık tanıyor, bildiği bir ortama gelecek. Bir diğer sebep anne babanın e, kendi kötü deneyimlerini çocuğun yanında paylaşmaları. Bunları sürekli çocuğun zihnine ekiliyor bu e, davranışlar, bu şeyler. Yani veya da hekimle, dişçiyle, iğneyle korkutmak. Bizim toplumumuzda maalesef bu çok yaygın.
Ay evet var ya.
Yani siz bunu korkuttuğunuz zaman daha sonra o çocuğu ikna edip de hekime götürmekte çok zorlanırsınız. Bunları aşarsak e, çocukta herhangi bir e, hekim korkusu olması mümkün değil.
Peki e, çocukken e, diş travmalarında acil müdahale nasıl yapılmalı?
E, bu konu çok önemli. Özellikle okul çağındaki çocuklarda çok karşılaşıyoruz ama e, çocuklar özellikle büyüme dönemlerinden sonra, bir yaşından sonra, işte üst ön dişleri de çıktıktan sonra çok koşmaya, oyun oynamaya, bir yerlerden atlamaya, zıplamaya çok e, hevesli oluyorlar. Bu durumlarda da diş travmaları oluyor. Buradaki kilit nokta şu: her travmada lütfen böyle e, önemsiz görmeyip, nasılsa süt dişi demeyip her travma olayında mutlaka bir hekime danışsınlar. Ne kadar basit olursa olsun.
Bunun haricinde eğer e, yaşlarını büyütürsek çocuğun ilkokul veya okul çağına gelirsek de öğretmenlerin, okulda e, bazı bazen velilerin veya çocukların yapması gereken her diş travmasında mesela dişler düşüyor, dişi yerinden çıkıyor, o diş bulmak çok önemli. İlk yarım saat içinde hekime gitmek çok önemli.
Aa, gerçekten mi?
Tabii kırılan dişin parçası dahi bizim için çok kıymetli. Ama burada hem parçayı temiz bir şekilde, parçayı veya dişi temiz bir şekilde, mesela bu ne olabilir? Bir su olabilir, sütün içinde olabilir. E, sıvı, kesinlikle kuru olmayacak şekilde, peçeteye falan sarmayacak şekilde, elimizde çok fazla tutmayacak şekilde su veya sütün içinde ilk yarım saat içinde veya en kısa sürede bir hekime ulaştırırsak o parçadan da çıkan dişten de biz faydalanarak o çocuğa tekrar dişini kazandırma imkanımız var. Burada hem temiz hem de süre önemli. Temizlik ve süre kavramları çok önemli.
Aa, bunu da ilk defa e, duydum.
Evet. Evet.
E, çünkü biz çocukken öyle büyüdük.
Evet.
Hani şu dişleri sallayıp sallayıp çekiyorduk.
Evet. O hani süt dişi için demiyorum, kalıcı dişler için özellikle. Mesela kalıcı dişini düşüyor e, ve dişi orada bırakıyorlar veya bulmuyorlar. Önemsiz, nasılsa yerleştirilemez bu gibi düşünüyorlar mesela. Tabii kalıcı dişler yerleştirilebilir.
Yerleştirilebilir mi?
İşte buradaki e, kriter, yani başarı kriteri zaman, dişin geliş şartları, koşulları kuru olarak gelmeyecek, ıslak gelecek ve en kısa sürede hekime ulaşacak.
Peki e, süt dişlerine değinmişken e, hemen şunu da sormak istiyorum.
Hı hı.
Süt dişleri neden tedavi edilmelidir? Çünkü sonuçta süt dişleri dökülüyor.
Evet, ya süt dişleri, evet, evet. Yani bu da işte genelde e, aileler bize getirdiği zaman bazen anneler e, doğal olarak çok evhamlı oluyorlar ama her bize getirdikleri zaman diyor ki hocam ben size çocuğumu getirdim ama çevreden işte çocuk dişinde dolgu mu olur, kanal tedavisi mi olur, nasılsa düşecek diyorlar ama e, bu dişlerin ağzımızda boşuna e, yer aldığını düşünmek e, çok mantıklı değil aslında bakarsanız. Çünkü süt dişleri kalıcı dişlerin birer rehberidir. Yani sağlıklı bir gelecekte sağlıklı bir ağız yapısına sağlık olmak, sahip olmasını istiyorsanız çocuğunuzun mutlaka süt dişleri de sağlıklı olmak zorunda. Yani süt dişlerini erken çektiğiniz zaman bir çocukta konuşması, beslenmesi, estetik görüntüsü, kendine olan özgüveni son derece değişecektir. Yani biz pek çok çocukla rastlıyoruz. Özellikle dört beş yaşından sonra çok çürük dişleri olan çocuklar akran zorbalığına maruz kalıyorlar. Ve gülmekten utanıyorlar, fotoğraf çektirmiyorlar, okula gittikleri gitmek istemiyorlar. Ee, bazı harflerin telaffuzları değişiyor, arkadaşları alay ediyor. Yani inanamayacağınız kadar e, çok çeşitli sebepleri var. Sadece bunlar da değil ama e, dişlerin doğru ve zamanında sürmesi için de e, süt dişlerine ihtiyacımız var. Bizim toplumumuzda çok fazla ortodonti hastası var. En önemli sebebi süt dişlerinin zamansız kayıpları veya çekimleri. Süt dişleri eğer zamanında e, düşerse kendiliğinden, erken çekilmezse bu kadar çok ortodonti vakası da olmayacaktır aslında.
Ya o zaman şöyle diyelim, süt dişleri hani sallanıyor ya çocuklar, e, onu böyle kendileri iyicene sallayıp sallıyorlar.
Hı hı. Yapabilirler, yapabilirler.
O zaman onu erken mi e, almış oluyoruz o dişi.
Hayır, hayır. Sallanan süt dişi eğer fizyolojik yaşı geldiyse, yani gerçek düşme zamanı geldiyse sallamalarında bir problem yok.
Çekilebilir.
Çünkü o zaten kökünün olmadığını gösteriyor. Ona çok aşırı sallanan dişleri alabilirler. Ondan korkmalarına gerek yok. Ama dediğim gibi bu işin kilit noktası düzenli bakımlar, düzenli hekim kontrolleri. Minimum altı ayda bir hekim kontrolü.
Biz biraz önce diş çürüklerinin genetik olmadığından bahsettik ama bir izleyicimiz de e, yazmış.
Hı hı.
E, diş çürükleri genetik midir? Hı hı. Önlenebilir mi demiş.
Çok ince bir nüans var orada. Diş çürüğüne yatkınlık genetiktir. Yani dişin yapısı, tükrüğün miktarı, akışkan mı değil mi, çenenin büyüklüğü, küçüklüğü, dilin yapısı, bunlar genetiktir. Ama bütün bu genetik faktörlere rağmen diyelim ki hepsi çok kötü ama çürük bir kader değildir. Çünkü çürüğün olabilmesi için çok basit. Gıda lazım, mikroorganizma lazım ve süre lazım. Yani belli bir süre gıda dişin üzerinde kalırsa çürüğe sebep olur. E bu gıdayı uzaklaştırmak bizim elimizdeyse, evet temizlemek bizim elimizdeyse çürük bir kader veya genetik bir yaklaşım değildir.
Temizlemek.
Ama ailesinde çok çürüğü olan çeşitli sebep, ağız kuruluğu olabilir, çeşitli hastalıkları olabilir. Bu bireyler o zaman herkesin iki yaptığını üç yapacaklar.
Asit salgısının fazla olması.
Evet, yani eğer bir genetik yatkınlık varsa çürüye, hani bir hastalığa yatkınlık varsa siz daha çok önlem alırsınız ya, onların yapması gereken tam tersi daha çok fırçalamak. Yani nasılsa bu genetik, bu bir kader deyip de e, işi oluruna bırakmamak gerekiyor.
Evet, aslında biraz önce akran zorbalığına değinirken şeyi de e, söylemek istiyorum.
Hı hı.
E, bu diş teli, e, bu da çocuklarda büyük bir rahatsızlık.
Hı hı. Haklısınız, evet.
E, çocuklar bundan da çok utanıyorlar, bunun takılmış olmasından.
Evet. Şimdi e, yeni modern e, tedavilerde artık e, şeffaf plak tedavileri var. Çocuklar artık bunu çok seviyorlar. Daha rahat takıyorlar çocuklar için. Bazen sekiz dokuz yaşlarında, bazen on bir on iki yaşında sadece şeffaf plakla bile hiç de hiç teli takmadan günde işte yirmi yirmi iki saat şeffaf plaklarını takarak yemekte çıkartabiliyorlar. Veya şeffaf plakları taktığı zaman ağızda çok fazla belli olmadığı için, rahatsızlık yaratmadığı için çocuklar tarafından daha rahat kabul edilebiliyor. O yüzden tel eğer hekim uygun görüyorsa şeffaf plakla tedavileri çocuklar için çok daha uygun.
Evet, çocuklarla ilgili diş sağlığı deyince aslında çok daha e, inceleyip sık dokumak e, lazım.
Evet. Tabii.
Sizin buradan ekran başında belki bizi izleyen çocuklar vardır. Bugün cumartesi okulda değiller.
Evet.
Çocuklar için ne söyleyebilirsiniz?
Yani diş fırçalamayı eğlenceli hale getirebilirler. Diş fırçalama için çok güzel uygulamalar bulabilirler. Yani iki dakika diş fırçalamalarını onları motive edecek e, uygulamalar var. Çocuklar e, en çok e, odalarından, oyunlarından, işte tablet veya bilgisayarlarından, televizyon ekranından e, lavaboya gitmeye üşen, üşenli çocuk, üşendikleri için bunu nasıl eğlenceli hale getirebilirler? Kendilerine bir uygulama indirebilirler. E, bu uygulama esnasında uygulamalardan sticker kazanabilirler. Hekimler, e, biz, biz onlara mesela çok güzel diş fırçalama takvimleri veriyoruz. Onu doldurup bize geri getirdikleri zaman ödül veriyoruz. Yani motivasyon çok önemli ama tabii ki anne babanın e, bu işi yapması ve örnek olması en önemli kısım.
Tabii ki çok önemli.
E, vaktimiz de kısa kaldı ama hemen bir soru sormak daha istiyorum. E, bazı çocuklarda e, önde veya yanlarda fazladan çıkan dişler oluyor.
Evet.
Bunun için ne yapmak lazım?
Mesela bu dediğiniz genetik. Fazla diş, eksik diş, genetik. İşte bunun da e, eğer ileride çok büyük problemlere sebep olmaması için erken teşhis. Yani tıbbın her alanında olduğu gibi erken teşhis. Eğer biz onu erken teşhis edersek herhangi bir diş fazlalığı veya eksikliğini bunun e, önlemini almamız çok daha kolay. Ama geç kalırsak o zaman farklı problemlere sebep olabilir. Ama erken teşhiste her türlü tedavi yapma şansımız mümkün.
Yine o erken teşhiste e, ebeveynlere düşüyor.
Evet.
Öncelikle anneye düşüyor.
Mutlaka.
Çünkü e, anne onun beslenmesiyle ilgilendiği için annenin bunu erken fark etmesi lazım.
Evet. Hı hı.
Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun.